Arkadaşlar merhaba. Yine Game of Thrones Kingsroad'da bazı kasılma yöntemlerinden veya neyin ne olduğundan bahsedeceğim birazcık bilmeyenler için. Bir önceki videoda neden bahsetmiştik? Bu F beşteki görevlerin önemli olduğundan, F beşteki görevleri yapmanız gerektiğinden, keşiften falan bahsetmiştik, şuradaki keşiften. Bir önceki videoda hanedan arması, onun dışında neydi? Set araştırması falan, bunlardan bahsedeceğimi söylemiştim. E, onlardan da bahsetmek için şimdi tekrardan bir tane video çekiyorum. Şimdi hanedan armalarından bir başlayayım. Hanedan arması nedir arkadaşlar? Hanedan armaları işte görevlerden çıkan, ne bileyim sandıklardan çıkan falan filan böyle armalar. Bunları da böyle bir tane panomuz var bizim. Bu panoya taktıkça işte bunlardan enerji geliyor bize. Bütün hanedan armalarının farklı böyle güçleri var. İşte moru var, yeşili var, mavisi var. İşte Bolton hanesi var burada. Amber var, Glover var. Ee, bunları nasıl, neye göre takarsınız? Onu söyleyeyim size. Öncelikle bende şu, şu an iki tane sayfa var. İki tane pano var yani. Bir kraliyet var. Bir de ne bu? Denge var. Bu denge sizde zaten vardır şu an. Sizde zaten var olan hanedan armalarını şuna göre takacaksınız. İşte bu panoya geldiniz. Buradan tümünü çıkar diyeyim ben mesela. E, bu şekildeyse bu ortadaki kısma, tamam mı? Artıya bas basıyorsunuz. Şu alttakiler bunların verdiği enerji. Zaten oyun bunları e, en büyükten en küçüğe doğru sıraladığı için daha kolay seçebiliyorsunuz. Böyle mesela ben bunu buraya takarsam bu Bolton'ı kaç şey veriyor? Orada gösteriyor. Artıya basıyorum. Ortaya takarsan diyor dört yüz altmış iki enerji vereceğim sana diyor. Okey diyorum, takıyorum. Sonra üsttekine geliyorum. Bakın ikincisi burada. Ne bu? Amber mıydı bu? Neydi bu? Her neyse yüz yetmiş sekiz vereceğim diyor. Bunu takıyorum. Buraya geliyorum. yüz elli dört. Bunları bu şekilde sırasına göre takıyorsunuz. Zaten büyükten küçüğe göre gittiği için direkt sıra sıra takabilirsiniz. Tabii ben buraya Stark'ı takıyorum. Her ne kadar enerji önemli olsa da biz büyük koyu Stark'çıyız. iki puan için Stark'tan vazgeçmem. Bu şekilde işte mesela buradaki panom bana bin enerji veriyor. Buradaki panom dokuz yüz otuz dört enerji veriyor. Bunlardan böyle çıkardıkça işte bunların level'ını arttırabiliyorsunuz buradan. Yani diyelim işte Stark'ın yeşilinden bana bir tane daha çıktı. Bunun seviyesini yükseltip iki level yapıyorum. Daha fazla enerji veriyor. Hanedan armaları bu şekilde. Bir de set araştırması diye bir mevzu var. Set araştırması da yine alim, düellocu, parçalayıcı falan böyle kategorilere ayrılmış şeyler. Bunlar size e, ne verdiğini burada yazıyor zaten. İşte alim diyor bir level'da beş saldırı gücü verir. iki level'da kritik vuruş direnci falan filan. Bunların hepsini böyle arttırabiliyorsunuz. Bunları nasıl arttırıyorsunuz? Şu şekilde arttırıyorsunuz. Hemen göstermek için size şöyle bir... Sizde olan ekipmanları Diyelim ki görev yaptınız bayağı bir. Bir sürü ekipman çıkardınız. Ne bileyim kılıç çıkardınız, eldiven çıkardınız ama hep sizin taktıklarınızdan daha güçsüz. Geliyorsunuz buraya, set araştırması diyorsunuz. Araştırmaya basıyorsunuz. Burada ekipmanlarınız gözüküyor zaten. Ne kadar çok ekipman varsa gözüküyor burada. Diyelim ki alimin level'ını yükseltmek istiyorsunuz. Bunu ekipmanı seçip araştırma diyorsunuz. Tık, bu yükseliyor. Bu şekilde bunlar da yani ne istiyorsanız, mesela savunma istiyorsunuz, ona göre bir şey seçmeniz gerekiyor. Mesela savunmayı ne veriyor? Deli fişek veriyor. Mesela burada beş savunma veriyor. Burada beş savunma. on birde beş savunma. Yani savunma odaklı bir şey bu. Savunma istiyorsanız bunu arttırıyorsunuz. Saldırı istiyorsanız bunu. Burada değişiyor işte her şey. Mesela bu parçalayıcıda afallama veriyordu galiba. Ama o solucan yolu içinde. Ee, solucan yolundan da bahsedeyim size. Bu solucan yolunda detaylı bir video var. Mehmet abi miydi? Mehmet'ti galiba. O çekmişti. Ben de bir size söyleyeyim. Belki onun videosuna denk gelmeyenler, benimkine denk gelenler vardır diye. Solucan yolunu nasıl kolayca yapabilirsiniz? Şimdi solucan yolundan bahsedeyim size. Solucan yolu nasıl bir şey? Şimdi solucan yoluna girdiğinizde buradaki düşmanların, bunlar size böyle görevler veriyor. İşte düşman veriyor. Düşmanları kesmeye çalışıyorsunuz. Kestikçe de item falan geliyor, level geliyor, bir şeyler geliyor. Hemen göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi çok vuramıyorum. Düşmanlara çok fazla hasar veremiyorum. Bunu nasıl daha fazla böyle kolayca geçersiniz onu hemen göstereceğim size. Şunları bir temizleyeyim. Mesela sol üstte bakın görevler var. O görevleri tamamlayıp bitirirseniz eğer bu solucan yolunu artı item veriyor. Onların hepsini oyun girişinde gösteriyor zaten. Şunları bir hallettikten sonra hemen onları göstereceğim. Bakın bütün görevleri yaptım. En az iki dakikada tamamladım. Ee, beş defa hasar almışım en fazla. En fazla üç S P'den hiç kullanmadan bütün şeyleri verdiler bana. E, itemları verdiler. Yani solucan yolunu daha hızlı, daha kolay geçmek istiyorsanız afallatma hasarınızın arttırmanız gerekiyor. Afallatma hasarı nedir? Onu da şuradan göstereyim. Becerilere geldiniz mesela. Ee, burada ne diyor? Hasar saldırı gücü, afallatma hasarı düşük diyor mesela bunu. Bunun level'ını arttırın. Afallatma hasarı orta düzey diyor. Bak bu ikisi afallatma hasarı ver-, veriyor. Bunların ikisinin level'ını arttırın mesela. Ben şu an paralı askerde oynuyorum. E, suikastçıda de vardı bir tane skill'de. Tekmeydi galiba. E, şövalyeninkini bilmiyorum. Kükreyiş. Kükreyişte afallatma yok mesela. Burada afallatma var mı? Var. Bunu takacağım ben şimdi. Kükreyişteki level'ların hepsini alıyorum. Buradan sıfırla diyorum. Hangisine verelim? Şiddetli saldırıya verelim. Şöyle level'ını arttıralım. Bu dört level bunu yaptım. Bu bir level kaldı. Tabii ben bu çarı çok kasmadığım için paralı askeri şu an çok veremiyorum ama mantığını an-, anlayın diye anlatıyorum şu an. Ondan sonra şurada, e, yine sezona bastığınızda şu sağ altta, şurada mouse'um gözükmüyor ama tıkları gözüküyordur. Şunların E, böyle nitelik ağacı gibi bir şey var burada. E, bu nitelik ağacındaki kısımdan da soldakileri, yani mesela soldakilerden kastım şu. Mesela soldaki afallatma hasarını bakın yirmi iki buçuk arttırıyor. O yüzden afallatmaya veriyorum. O afallatma da şuna yarıyor. Solucan yolunda adamlar damage az alıyor. Ama kalkanları birazcık daha fazla alıyor. Kalkanları ne kadar hızlı kırarsanız o kadar iyi bu afallatma hasarı da, e, ona yarıyor. Mesela ben sağa, sağa vermişim, yanlış yapmışım. Bunların hepsini sola vermem lazım. E, bu şekilde yani bu sayfanın, yani nitelik ağacının sol tarafı genelde afallatmadır. Odur budur. Bakın yüzde yirmi yedi buçuk. Sağda çok bir afallatma falan yok. Burada işte alınan hasar, savunma, mavunma bir şeyler var. Kombinasyon, vuruş kombinasyonu falan var. Mesela burada ne varmış? Hiddet tüketimi, hiddet tüketiminden kastı da şu. Bu solucan yolunda çok skill kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Skill'ler çok hasar veriyor. E, hiddet kullanımını da ne kadar a-, azaltırsanız o kadar avantaj olacak sizin için. E, sezonluk solucan yolunda bu şekilde kolay bir şekilde geçebilirsiniz. Kalıntılarda bakın şimdi. E, benim suikastçı da bu takılıydı. Solucan yoluna girerken şunu taktım. Şu, şunu taktım. Bakın bu item'a geldim. Bakın burada ne yazıyor? Solucan yolunda verilen hasar on iki buçuk artar diyor. Yani her ne kadar bu item mavi, bu item mor da olsa bak bu bin kırk enerji veriyor. Bu üç bin iki yüz veriyor. Aslında bu bakınca daha iyi gibi gözüküyor ama değil. İyi olan bu solucan yolu için. Solucan yolunda on iki buçuk hasar arttırıyor. Aynı zamanda on iki buçukta hasar azaltıyor. O yüzden bunu takıp giriyorum ben. Siz de böyle kalıntılarınıza bir bakın. Afallatma hasarı veren veya böyle solucan yoluna özel kalıntılar varsa onları takın. Solucan yolunda bu şekilde hızlıca geçebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi afallatma hasarı önemli burada. Ee, onun dışında bahsedeceğim bir konu da şuydu. Ben bunu geçen videoda bahsettim ama tekrardan söyleyeyim. Arkadaşlar bu üç karakterden de bakın paralı asker, şövalye ve suikastçı üç karakterden de bütün görevleri tek tek yapmanız gerekiyor. Ben yirmi, şövalye ile başlamıştım oyuna. yirmi dört level'dı. Bıraktım yani bunu. Suikastçıya geçtim. yirmi bir yaptım bunu. Ee, şimdi paralı asker on iki kaldı. Bunu yapacağım. Yükselteceğim. Enerjimi böyle böyle arttırmaya çalışıyorum. Ee, şu detayı da vereyim size. Mesela ben şimdi paralı asker olarak giriyorum. Envanterde, ekipmanda bütün mücevherlerim falan, yani diğer çarda ne varsa, suikastçıda ve şövalyede ne varsa burada da var. Mesela kolye üç bin yüz enerji. Yüzük işte üç bin dört yüz enerji. Kalıntılar da aynı şekilde. Kalıntılar da var bende. Yine kalıntıları da kullanabiliyorsunuz. Yani mevzu şuraya çıkıyor. Diyelim ki bir level olarak paralı askere başladınız. Hani şövalyeyi yaptınız on beş level, yirmi level. Paralı askere geçtiniz, onu da kasacaksınız. Bunları tak-, takmayı unutmayın. Bunları taktıktan sonra bir level falan, iki level çerez gibi gelecek size. Bütün düşmanları tek ata ata ilerlersiniz. Daha hızlı kasılırsınız. Aynı zamanda main görevleri Yani ana görevlerden bahsediyorum. Bunlardan bahsediyorum. Bunları da yapmayı unutmayın. Bazen çünkü böyle yan görevlere item verdiği için çok dalıyoruz. Mesela elli K bakır veriyor. Ben gidip işte bu iskeleyi alabilirim şu an. Çok cazip geliyor. Ama işte bunları yapa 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 bu mainleri çok unutuyoruz. Bu main görevler de güzel X P ve item veriyor. Bunları da yapmayı unutmayın. Şu an ben e, suikastçı ve şövalyede hemen hemen ana görevlerde aynı yerde sayılırım. Paralı asker daha çok başlarda. Yani yine bu video bu kadar uzun olmaz muhtemelen. Böyle ufak şeylerden bahsettim. Uf, silahlardan bahsettim. Silahlardan çok bahsedememiştim geçen videoda. Üç karakterin de silahları farklı. Paralı askerin genelde balta, şövalyenin büyük şey, kılıcı oluyor. Suikastçının de hançerleri oluyor böyle. E, hepsinde mantık aynı. Yani üretme mantığı aynı. Üretmek için hepsinde aynı şeyler gerekiyor. Diyelim ki ben şimdi buradan geldim, ekipmanı imal etmek istiyorum. Posta kuzgununa bastım. Demircime geldim. İşte ne bileyim, elimde güzel malzemeler var. Sarı item yapacağım. Deli geyik postu diyor ya ve silah tasarımı diyor. Buradaki item e, şeyler, gerekli olan malzemeler şövalyede de suikastçıda de aynı. Bunları nasıl bulacağınızı falan filan bunları zaten <clears throat> size söylemiştim bir önceki videoda. Ee, mesela işte muhafızın kaliteli ne bu baltasını yapmak istiyorum ben. Sağlam dev ayı postu lazım. Buradan büyüteç var burada. Buna basıyorum. Nerede bulursun diyor. Yırtıcı hayvanlar. Hareket et dersen gidersin. Şu an bu çarda kilitli olduğu için göstermiyor da hani ilerledikçe oyunda görebilirsiniz onları da. Yine yan görevlerden ufacık bir bahsedeyim. Yan görevlerin öneminden. Mücevher imal etmenin görevini zaten, önemini zaten ben söylemiştim size önceki videoda. Bu mücevherdeki gerekli olan malzemeleri de, bunların adı neydi bu görevlerin? Unuttum. Şu su, su, ağaç suratlı olan size değerli taş veriyor. Ee, en az on tane. Bazen on sekiz, bazen on dört değişiyor bu. Krist, şey, değerli taş için bu görevleri yapmayı unutmayın. Bu görevler hatta haritada bitene kadar yapın. Hatta şöyle göstereyim size ben. Diğer çardan göstereyim. Bunların adı keşke olsaydı. Unuttum ya. Es- eskiyle ilgili bir şeydi de. Heh, şuradan buluruz. Ha, geçmişin yanıkları görevleri. Ağaç suratlı olan dediğim az önce. Geçmişin yanıkları. Bunlar size kristal, değerli taş veriyor. Şuna sürekli kristal deyip duruyorum. Kafayı yiyeceğim. Düşman sığınağı var bir de. Düşman sığınakları. Bakın şuna bastığımda haritada gösterdi bana şurada. Bunlar da size mücevher cilası veriyor. Bu iki malzeme sizin mücevher yapmanız için gerekli olan şeyler. Bir tane daha malzeme var ama onu o zaten vardır sizde. Onu bulmak kolay zaten. Satın da alabiliyorsunuz. Ee, ne lazımsa, diyelim ki işte size ayı postu mu lazım veya kurt postu mu lazım? Geliyorsun buraya. Ne diyor burada? Kaliteli ulu kurt postu için diyor. Git diyor buraya. Bu görevi yap diyor bana. Tabii ki de kaliteli ulu kurt postu vermeyecek bu bana. Ya parçasını verecek ya da ne bileyim sağlam verir. Ama bu şans dediğim gibi. Kaliteli ulu kurt postu düşüreceksiniz ve üç level bir kılıç yapacaksınız sarı. Bu değişiyor. Birazcık şansa bağlı. Dikkat etmeniz gereken şey burada birazcık mücevher kuyumcunuzun level'ı. Hatta şu an şunları bir vereyim mi ya? İmal edelim mi bir küpe? Ya da yüzük küpe edelim ya. Ne verdi? Bir tane mavi verdi. Şimdi bunları ne yapıyorduk? Önceki videoda gösterdim. Bunlar boşa gitmiyor. Tabii ki de boşa gitmiyor. Benim kolyem full.
Bir tane küpem full. Bu iki level bunun fullüne. Şu sarı da dört level. Buraya geliştire geldiniz. Geliştire bastınız. İşte diyelim ki ben yüzüğümü geliştirmek istiyorum. Bastım yüzüğüme, seç dedim. Burada az önce imal ettiğimiz mücevherler var. Bunları tek tek seçip bunun level'ını arttırabiliyoruz. Şu anda bunun level'ını arttırmak mantıksız. Sarının yani benim için. Çünkü şunu fullleyebiliyorum. Bunu fullleyeyim. Fullleyebilmiyormuşum ama level alabiliyorum en azından. Level'ını verelim. seksen sekiz enerji daha geldi mesela. Bu arada arkadaşlar bakın bu main char'ım benim elli dört bin enerjide. Daha iki gün önce suikastçıya başlamıştım. kırk yedi bin. Yani çok hızlı kasılıyorsunuz arkadaşlar. üç karakterle beraber. üç karakteri birden yaparsanız harbiden çok hızlı kasılıyorsunuz. Bunları sakın ihmal etmeyin. Bir de duvarın ötesinde keşif diye bir şey var. Burada da arkadaşlar yabanıllar, e, akgezenler, işte kurtlar, örümcekler falan böyle garip garip yaratıklar var. E, bunlar da galiba yanma hasarından, yani akgezenler yüzde yüz yanma hasarından e, hasar alıyor da diğerlerinden çok emin değilim ama burada hani solucan yolunda yaptığınız şeyin afallatma hasarının burada da yanma hasarı olarak mesela skill'lerinizde yanma şeyi illa vardır. Buradan becerilere gelin. Bakın silah alevlendirme. Ben eğer duvarın ötesinde keşif yapacaksam bu silah alevlendirmeyi kesin yapacağım. Yani yanma hasarınızı yükseltip keşife gidin. Duvarın ötesinde keşife gidin. Sizin için daha mantıklı ve kolay olur. Ee, dediğim gibi bu ufak tefek şeyler birazcık hayat kurtarıyor. Hani ben mesela solucan yolunu harbiden çok zorlanıyordum. Bu afallatma hasarını Mehmet abiden öğrendikten sonra bayağı takır takır geçtim yani. Suikastçıda şu an on dört on beşte falanım. Hani ben bir tanesini iki tanesini bile geçemiyordum, size öyle söyleyeyim yani. Bakın mesela yanımda bir tane kamp vardı. Hemen sadece on saniyede bir görev yaptım. Mis gibi bana şunu verdi, şunu verdi. dört beş K bakır aldım. yüz yirmi X P aldım. yedi tane kuzey fişi aldım. Böyle ufak tefek görevler deyip geçmeyin. Bunlar harbiden iş yapıyor. Mesela set araştırmasına geleceğim ben şimdi. Bakın burada çizmeyi araştırmaya vereceğim. Ha bu arada set araştırmasında da şurada ikinci set etkisi diye bir şey var. Buradan parçalayıcıyı seçme, seçmeniz lazım. Solucan yolu. E, bu açıksa sizde parçalayıcıyı seçin. Değilse de dediğim gibi afallatma hasarı yüksek olan şeylerle girebilirsiniz solucan yoluna. Varsa eğer böyle merak ettiğiniz bir şey, e, lütfen bana yorumlarda belirtin. Ben de çekmeye çalışayım. Çünkü ben bu oyunu e, çok olmadı başlayalı ama bu kısa süre içinde çok fazla oynadım. Ve çok fazla araştırma yaptım. Hani birazcık biliyorum birkaç bir şey. E, size de yardımcı olmak isterim bu konuda. Gerçekten kaynak çok az bu oyunla ilgili. Hani oyun çok güzel, çok sarıyor ama kaynak az. İnsanların çok böyle araştırması lazım. Ben de işte yorulmayın etmeyin diye bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir de şöyle bir görev var. Dragon katili diye.
Böyle gezerken, görev yaparken falan ekrana bir şey çıkıyor. İşte dünyanın efendisi bilmem ne şurada görüldü veya şuraya, şuraya çıkacak falan diye. O ne biliyor musunuz? O haritanın işte burasında, şurada olan bayağı Khaleesi'nin o en büyük ejderi Drogon'un çıktığı yer. Buraya çıkıyor. Burası online. Göstereyim size. Buraya geçtikten sonra artık çoklu oyuncudasınız. Drogon geliyor buraya belli bir süreliğine. Burada kaç tane oyuncu varsa, mesela dün on on bir kişi biz burada Drogon kestik. Ve her gün böyle birkaç defa çıkıyor hatta. Bayağı bir çıkıyor. Gelip buradan itemlerini alabilirsiniz. Ne veriyor mesela burada? Bak, birinci sırada bitirirseniz, birazcık zor eğer yeni başladıysanız, size bundan veriyor. Bundan, bundan, şundan. Burada veriyor zaten. Ee, bu görevi de yapın. Bu da güzel item veriyor yani. Mesela bunun şansı da var. Ya düşünsenize şundan birinin çıktığını. dört tane şundan, dört tane şundan veriyor. Bunları da mücevher yaparsınız. Bu şekilde e, F beşteki görevleri ihmal etmeyin. Tekrardan söylüyorum. Bunlar gerçekten önemli. Bunların hepsini yapın. Ne diyorsa yapın yani. Mesela ben bu F beşteki görevlerde şunları, şunları yap diyordu bana. Ben hiç sevmiyorum bunları. Puzzle gibi şeyler. Ama yapıyordum. Çünkü bu görevi yaptıktan sonra bir sonraki görev açılıyor ve bir sonraki görev belki keyifli ve daha çok şey veriyor. Geçen videoda bu armadan ve set araştırmasından bahsetmemiş. Aa, yağmur yağıyor oyunda. Yağmur yoktu diye biliyorum ben ya. Yeni mi eklediler acaba? Ee, önceki videoda bahsetmemiştim. Bu hanedan arması ve set araştırmasından. Bunlardan da ufak bir bahsetmiş oldum. Varsa eğer aklınıza takılan başka şeyler, herhangi bir şey olur yani. İtem bile sorsanız onu bile cevaplarım, hiç problem değil. Veya bir görevde takılırsınız, nasıl geçerim, nasıl ederim onu da sorabilirsiniz. Hiç sorun değil. Teşekkür ederim ayırdığınız için. Kendinize çok dikkat edin. Güle güle.